Yüksek sesle tekrar et. Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun.
İftar yapıyoruz. Böyle Ramazan'ı bitirmeden beraber olalım istedik.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Size de bir sürprizimiz var. Furkan benim karşımda şu anda. Görebiliyor musunuz?
Baba iyi akşamlar.
Hemen çıktı şeyden, moddan.
Gözün arkası korkmuş. Öyle mi? Evet.
Gayet yerinde, yerinde sağlığı sıhhati Furkan'ın, merak etmeyin, endişe etmeyin. Her şey yolunda.
Ben de aynı zamanda emekli yazı işleri müdürüyüm. Eşim de size bir merhaba dedim.
Öyle mi? Tabii ki. Tabii. İsmi neydi eşinizin?
Ayten Köse.
Ha, tamam, tabii ki. Ayten Hanım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Valim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Ayten Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Hep birlikte iftar yaptık. Burada Furkan var. Diğer arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
Afiyet.
Şöyle size göstereceğim.
Afiyet
Şöyle yaparsam herhalde Furkan'ı göreceksiniz. Karşınızda şu an. <laughs>
Anne iyi akşamlar.
olsun.
Garnizon komutanımız burada.
Merhabalar efendim.
<laughs> Yani sağlığı sıhhati yerinde.
Merhabalar.
Merak etmeyin, endişe etmeyin.
Çok
Oldu mu? 95 günü de kalmış, öğrendik. Evet. Sağ olun, sağ olun. Başka evlat var mı?
var. İki oğlan bir kız. İşte bir oğlum evli, bir kızım var evde.
Heh.
O da dışarıdan okuyor. İşte üniversiteyi.
Furkan en küçük mü? Furkan. Ortancı.
Ortancı.
Ha, tamam, tamam. Peki.
Furkan Bekar.
İnşallah şimdi askerliğini yaptıktan sonra artık mürüvvetini de görürsünüz hayırlısıyla.
İnşallah Ali Hanım.
Peki, hayırlı bayramlar.
Darısı bütün genç.
Hayırlı bayramlar Sayın Valim.
Ses kesildi. Bir şey söylüyordu Ayten Hanım. Ses kesildi.
İnşallah darısı diğer bütün gençlerimize dedim Vali Hanım.
İnşallah. Şimdi hepsi içlerinden amin diyordur eminim.
Amin. Amin.
Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.